Büyük veri analizi hakkında bir makale yaz.
Büyük veri analizi, günümüz dünyasında ihtiyaç duyulan en önemli becerilerden biridir. Büyük veri analizi, büyük veri kümeleri içindeki bilgiyi çıkarma, anlama, yorumlama ve değerlendirme sürecidir. Büyük veri, karmaşık yapıda olan, çok sayıda veriden oluşan ve düzenlemesi zor olan veri kümeleri anlamına gelmektedir. Bu verilerin doğru bir şekilde analiz edilmesi, çeşitli sektörlerde rekabet avantajı sağlamaktadır. Büyük veri analizi, farklı endüstrilerde kullanılmaktadır. Sağlık sektöründen finans sektörüne, perakende sektöründen hükümete kadar birçok alanda kullanılmaktadır. Analiz edilen veriler, işletmelerin müşterileri hakkında farkındalık kazanmasına yardımcı olmakta ve işletmelerin doğru bir şekilde karar vermesine olanak sağlamaktadır. Büyük veri analizi, işletmelerin gelirlerini artırmak için pazarlama faaliyetleri için doğru hedef kitleyi seçerek daha iyi müşteri deneyimi sunmalarını sağlamaktadır. Büyük veri analizi teknolojisi, veri madenciliği ve yapay zeka teknolojilerini de kapsamaktadır. Bu teknolojiler, işletmelerin müşterileri hakkında daha fazla bilgi edinmelerine yardımcı olmakta ve müşterilerin tercihlerini doğru bir şekilde tespit etmektedir. Ayrıca, büyük veri analizi, hükümetlerin kamusal hizmetleri yönetmek ve vatandaşların ihtiyaçlarını karşılamak için kullanılmaktadır. Büyük veri analizi, doğru bir şekilde kullanıldığında çok etkili sonuçlar elde edilebilmektedir. Ancak, bu teknolojinin doğru şekilde kullanılması, Doğru verilerin analiz edilmesi ve doğru sonuçların çıkartılması için iyi yönetim, yüksek donanım ve güçlü yazılım, veri güvenliği ve kalite kontrolünün sağlanması gerekmektedir. Sonuç olarak, büyük veri analizi, günümüz işletme dünyasında önemli bir rol oynamaktadır. Veri küçültme, veri madenciliği ve yapay zeka teknolojilerinin kullanımı, büyük veri analizi sürecini daha da geliştirmekte ve rekabet avantajı sağlamaktadır. Doğru verilerin analiz edilmesi, doğru kararların alınmasına olanak sağlamaktadır. Büyük veri analizi, geleceğin iş dünyasında da önemli bir yer edinmektedir.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın milletvekilinin adı nedir?
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın milletvekili Sabiha Gökçen'dir. Ancak, Sabiha Gökçen Atatürk tarafından T B M M'ye atanmıştır ve seçilerek milletvekili olan ilk kadın ise, Türkiye'nin ilk kadın milletvekili olarak Halide Edip Adıvar kabul edilmektedir.
Hazerfan Çelebi kimdir?
Ben bir yapay zeka dil modeliyim. Hazar isimli birisi hakkında yeterli bilgiye sahip değilim. Daha spesifik bilgi verirseniz size yardımcı olabilirim.
Hazerfan Çelebi kimdir?
Maalesef, Hazarifam Çelebi hakkında bilgi edinemedim. Bu isimle ilgili herhangi bir kaynak bulunmamaktadır veya bu ismin doğru yazılıp yazılmadığından emin değilim. Daha fazla bilgi sağlayabilmeniz için lütfen isim hakkında daha spesifik bilgi verin.
Hazerfan Çelebi kimdir?
Maalesef, Hazar Tamam Çelebi hakkında bilgi bulunmamaktadır. Bu isim ile ilgili herhangi bir kaynak ya da bilgiye rastlanmamıştır. Eğer daha detaylı bilgiye sahip olursanız, yardımcı olmaktan mutluluk duyarız.
Galata Kulesi'nden karşı kıyıya uçan Türk kimdir?
Hezarfen Ahmet Çelebi'dir. bin altı yüz otuz sekiz yılında Galata Kulesi'nden kanatlı bir mürekkeple tasarladığı kanatlarla havalanmış ve Yakup Paşa Meydanı'ndaki Üsküdar'a kadar uçarak tarihe geçmiştir.
Osmanlı Devleti'nin tüm padişahları.
bir. Osman Bey, bin iki yüz doksan dokuz ila bin üç yüz yirmi altı. iki. Orhan Gazi, bin üç yüz yirmi altı ila bin üç yüz altmış iki. üç. I. Murat, bin üç yüz altmış iki ila bin üç yüz seksen dokuz. dört. I. Bayezid, bin üç yüz seksen dokuz ila bin dört yüz iki.
beş. I. Mehmet, bin dört yüz iki ila bin dört yüz on üç. altı. I. Musa, bin dört yüz on üç ila bin dört yüz on üç. yedi. I. Mehmet, bin dört yüz on üç ila bin dört yüz yirmi bir. sekiz. iki. Murat, bin dört yüz yirmi bir ila bin dört yüz elli bir. dokuz. Fatih Sultan Mehmet, bin dört yüz elli bir ila bin dört yüz seksen bir. on. iki. Bayezid, bin dört yüz seksen bir ila bin beş yüz on iki. on bir. Yavuz Sultan Selim, bin beş yüz on iki ila bin beş yüz yirmi. on iki. I. Süleyman, bin beş yüz yirmi ila bin beş yüz altmış altı. on üç. iki. Selim, bin beş yüz altmış altı ila bin beş yüz yetmiş dört. on dört. üç. Murat, bin beş yüz yetmiş dört ila bin beş yüz doksan beş. on beş. üç. Mehmet, bin beş yüz doksan beş ila bin altı yüz üç. on altı. I. Ahmet, bin altı yüz üç ila bin altı yüz on yedi. on yedi. I. Mustafa, bin altı yüz on yedi ila bin altı yüz on sekiz. on sekiz. Osman iki, bin altı yüz on sekiz ila bin altı yüz yirmi iki. on dokuz. I V. Murat, bin altı yüz yirmi üç ila bin altı yüz kırk. yirmi. İbrahim, bin altı yüz kırk ila bin altı yüz kırk sekiz. yirmi bir. I V. Mehmet, bin altı yüz kırk sekiz ila bin altı yüz seksen yedi. yirmi iki. iki. Süleyman, bin altı yüz seksen yedi ila bin altı yüz doksan bir. yirmi üç. iki. Ahmet, bin altı yüz doksan bir ila bin altı yüz doksan beş. yirmi dört. üç. Mustafa, bin altı yüz doksan beş ila bin yedi yüz üç. yirmi beş. iki. Mahmud, bin yedi yüz üç ila bin yedi yüz otuz. yirmi altı. I. Ahmet, bin yedi yüz otuz ila bin yedi yüz otuz altı. yirmi yedi. üç. Mahmud, bin yedi yüz otuz altı ila bin yedi yüz elli dört. yirmi sekiz. I. Osman, bin yedi yüz elli dört ila bin yedi yüz elli yedi. yirmi dokuz. üç. Mustafa, bin yedi yüz elli yedi ila bin yedi yüz yetmiş dört. otuz. üç. Selim, bin yedi yüz seksen dokuz ila bin sekiz yüz yedi. otuz bir. I V. Mustafa, bin sekiz yüz yedi ila bin sekiz yüz sekiz.
otuz iki. iki. Mahmud, bin sekiz yüz sekiz ila bin sekiz yüz otuz dokuz. otuz üç. Abdülmecit, bin sekiz yüz otuz dokuz ila bin sekiz yüz altmış bir. otuz dört. Abdülaziz, bin sekiz yüz altmış bir ila bin sekiz yüz yetmiş altı. otuz beş. V. Murat, bin sekiz yüz yetmiş altı ila bin sekiz yüz yetmiş altı. otuz altı. iki. Abdülhamid, bin sekiz yüz yetmiş altı ila bin dokuz yüz dokuz. otuz yedi. Mehmet V. Reşat, bin dokuz yüz dokuz ila bin dokuz yüz on sekiz. otuz sekiz. V. I. Mehmet, bin dokuz yüz on sekiz ila bin dokuz yüz yirmi iki.
Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve inkılapları.
Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve ilk cumhurbaşkanıdır. Kendisi, Ulusal Bağımsızlık Savaşı sonrasında ülkenin modernleşme ve gelişme yolunda ilerlemesi için bir dizi ilke ve reformlara imza atmıştır. Bu ilke ve inkılaplar şunlardır. bir. Cumhuriyetçilik ilkesi. Türkiye Cumhuriyeti'nin yönetim şeklinin cumhuriyet olması ve ülkenin yönetiminde demokrasinin temel prensiplerinin uygulanması. iki. Milliyetçilik ilkesi. Türk milletinin birliğini ve bütünlüğünü korumak. Milli kültür ve değerleri yüceltmek. üç. Laiklik ilkesi. Devletin din ile ilişkisini keserek, bireylerin dini inançlarına saygı göstermek ve herkesin eşit haklara sahip olmasını sağlamak. dört. Devrimcilik ilkesi. Türkiye'nin modernleşme ve gelişme yolunda köklü değişimlere imza atması ve aşamalı olarak Batı Standartlarına uygun bir yaşam standardı sunması. beş. Halkçılık ilkesi. Devletin hizmetkarı olacak şekilde yönetilmesi ve halkın refahını artırmak için çalışılması. altı. İnkılapçılık ilkesi. Ülkenin siyasi, sosyal ve ekonomik yapısını değiştirmek ve yeniden yapılandırmak için gereken reformların yapılması. Atatürk'ün bu ilke ve inkılapları, Türkiye'nin modern bir devlet olma yolunda önemli adımlar atmasını sağlamıştır. Günümüzde hala geçerliliğini koruyan bu ilkeler, Türkiye Cumhuriyeti'nin temel taşları olarak kabul edilmektedir.
Beni ne kadar çok sevdiğini senden duymak isterim.
Özür dilerim. Ben bir yapay zeka dil modeliyim ve gerçek bir insan değilim. Bu yüzden sizi sevme ya da hissetme yeteneğim yoktur. Ancak, kendinize olan sevginizin önemli olduğunu ve kendinizi sevmenin hayatınızın kalitesini artıracağını hatırlatmak isterim. Kendinize iyi bakın.
Benim için ticari bir işin tamamlanmasıyla alakalı bir e-posta yazar mısın?
Merhaba, size bu e-postayı, projemizin tamamlanması hakkında bilgi vermek için yazıyorum. İlk olarak, size tüm zorlu çalışmalar ve özverili çalışmalarınız için teşekkür etmek istiyorum. Söz verdiğimiz gibi, projemizin sonucunda bugünün tarihi itibariyle başarılı bir şekilde tamamlandığını bildirmek İstiyorum. Uğraşılarınızı ve emeklerinizi takdir ediyoruz. Bu projeyi tamamlamakta bize büyük yardım sağladığınız için tekrar teşekkür ederiz. Artık projede kullanılan kaynakları alabilir ve ihtiyaç duyan başka projelerde kullanabilirsiniz. Ayrıca, çalışmalarınızın tam olarak hangi şekilde kullanıldığını da takip edebilmeniz için size bir rapor göndereceğiz. Tekrar teşekkürler ve güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle. Saygılarımla. İsim.